Dünya genelinde sıkça nazik, empatik ve anlayışlı olmamız gerektiği vurgulanırken herkese nazik olmamak ilk bakışta ters gelebilir. Ancak Budizm bu konuda derin bir perspektif sunar. Gautam Buda, Budizmi kuran ve aydınlanan bilge, 29 yaşında varoluşun temel sorularına yanıt aramak için yola çıktı ve Bodh Gaya'daki Bodhi ağacı altında aydınlandı. Bu noktadan sonra Buddha olarak bilindi ve öğretilerini paylaştı. Buddha'nın öğretileri dört asil gerçek ve 8 katlı yol etrafında şekillenir. Bu temel ilkeler insan varoluşunun karmaşıklığını anlamada derin rehberlik sunar. Dört asil gerçek, acının gerçeği. Buddha, acının dünya üzerinde var olduğunu kabul eder. Sadece nazik olmak, acının kökenlerini ele almaz. Acıyı doğrudan kabul etmek, onu aşmamıza yardımcı olabilir. Buddha, bu gerçeği kabul ederek acının doğasını anlamayı ve ona doğrudan yaklaşmayı öğütler. Acı, fiziksel ağrı, duygusal sıkıntı ve sürekli daha fazlasını istemekten doğan huzursuzluktur. Bu nedenle acıyı sadece hafifletmek değil, kökenlerine inerek çözmek önemlidir. Acının sebebi. Acının sebebi istek ve bağlanmadır. Fazla nazik olmak, onay ve onay arayışını simgeleyebilir. Buddha, bağlanmayı bırakmanın acıdan özgürleşmenin yolu olduğunu öğretir. İstek ve bağlanmalar insan doğasının temel unsurlarıdır. Ancak bu istekler ve bağlanmalar gerçek mutluluğu bulmamızı engeller. Buddha, bu bağlanmaları bırakmanın acının sona ermesi için gerekli olduğunu söyler. Bu, duygusal bağımlılıklarımızı ve gereksiz beklentilerimizi azaltarak gerçekleşir. Acının sonu. Acının sonu mümkündür. Kökenlerini, yani istek ve bağlanmayı ortadan kaldırarak acıdan kurtulabiliriz. Bu, acının sona erdiği ve gerçek huzurun bulunduğu bir durumu ifade eder. Bu da acının sona ermesi için isteklerin ve bağlanmaların yok edilmesi gerektiğini belirtir. Bu durum, içsel huzurun ve gerçek mutluluğun yaşandığı bir noktadır. Burada dışsal şartların değil, içsel denge ve huzurun önemi vurgulanır. Acının sonuna giden yol, 8 katlı yol, acıdan kurtuluşun yoludur. Bu yol, ahlaki davranış, zihinsel disiplin ve bilgeliği kapsar. 8 katlı yol, doğru görüş, doğru niyet, doğru konuşma, doğru eylem, doğru yaşam, doğru çaba, doğru dikkate alma ve doğru konsantrasyonu içerir. Bu ilkelere uyarak hayatımızda daha dengeli ve anlamlı bir yol çizebiliriz. Buda bu yolu izleyerek acıdan kurtulmanın ve aydınlanmanın mümkün olduğunu söyler. Orta yol. Buda aşırıya kaçmadan dengeyi bulmayı öğretir. Aşırı nazik veya sert olmaktan kaçınarak durumlara göre dengeyi bulmamız gerektiğini belirtir. Aşırı nazik olmak bazen gerçek sorunları göz ardı etmek anlamına gelebilirken aşırı sert olmak da gereksiz acılara sebep olabilir. Orta yol bu iki uç nokta arasında dengeyi bulmamıza yardımcı olur. Buda orta yolu izleyerek içsel huzura ve dengeli bir yaşama ulaşmamız gerektiğini öğretir. Bu denge hem kendimize hem de başkalarına karşı daha adil ve anlayışlı olmamızı sağlar. Şefkat ve engelleme. Gerçek şefkat, zararlı davranışları desteklemek değil, insanların acısını anlamak ve çözüm bulmaktır. Budha'nın Raft ve Hardal tohumu masalları bu dengeyi ve şefkatin sınırlarını güzelce anlatır. Raft masalı. Bu masal, bir yolcunun nehri geçmek için yaptığı suni bir sandal üzerinden geçişini anlatır. Nehrin karşısına ulaştıktan sonra sandalını bırakır çünkü artık işlevini tamamlamıştır. Bu masal, Budha'nın öğretilerinin geçici ve kullanışlı araçlar olduğunu, gerçek hedefin ötesinde olmadığını gösterir. Şefkat de bazen böyle bir sandaldır. Belirli bir noktaya kadar yardımı ve desteği ifade eder. Sonrasında bırakılması gerekebilir. Budha'nın öğretileri acıyı aşmamız için araçlardır ve bu araçları kullanmayı ancak onlara bağlı kalmamayı öğretir. Hardal tohumu masalı. Bu masal, acı çeken bir annenin kaybettiği çocuğunu geri getirebilmesi için Budha'dan bir hardal tohumu istemesiyle başlar. Ancak her evde ölüm olduğu için bir hardal tohumu bulamaz. Bu masal, tüm insanların acı çektiğini ve bu acının evrensel olduğunu vurgular. Gerçek şefkat, bu evrensel acıyı anlamak ve bu acıyı hafifletmenin yollarını bulmaktır. Şefkat, yalnızca yüzeysel bir rahatlama değil, derin bir anlayış ve çözüm sunar. Bu da acının evrenselliğini ve bu acıyı hafifletmek için gerçekçi ve kalıcı çözümler bulmamız gerektiğini öğretir. Beceri yolu, skillful means. Her kişiye uygun şefkati ve rehberliği sağlamak için beceri yolunu kullanmak önemlidir. Herkes farklıdır. Bazen doğrudan, bazen nazik olmalıyız. Tailoring compassion, şefkati uygun şekilde ayarlamak. Her kişiye ve duruma uygun şefkat sunmak, nazik olmakla birlikte doğru sınırları korumak anlamına gelir. Bu, her bireyin ihtiyaçlarına göre şefkatimizi şekillendirmemizi gerektirir. Örneğin, bazı insanlar nazik ve yumuşak bir yaklaşım gerektirirken, diğerleri daha doğrudan ve kararlı rehberlikten yararlanabilir. Beceri yolunu kullanarak her duruma ve kişiye uygun en iyi yaklaşımı seçebiliriz. Recognizing individual differences, bireysel farklılıkları tanımak. Her birey benzersizdir ve mutluluğa ulaşma yolları farklıdır. Beceri yolu bu bireysel farklılıkları tanımamıza ve buna göre davranmamıza olanak tanır. Her bireyin benzersiz ihtiyaçlarını ve durumlarını anlamak, daha etkili ve anlamlı bir şefkat sunmamıza yardımcı olur. Empathy and active listening, empati ve aktif dinleme. Beceri yolu, empati ve aktif dinlemeyi içerir. Başkalarının deneyimlerini ve duygularını derinlemesine anlamak, daha bilgili ve şefkatli yanıtlar vermemizi sağlar. Bu yaklaşım, anlamlı destek ve rehberlik sunmamıza olanak tanır. Aktif dinleme ve empati, başkalarının gerçek ihtiyaçlarını ve duygularını anlamamıza yardımcı olur ve böylece daha etkili ve anlayışlı bir destek sunabiliriz. Değişim ve anı yaşamak. Her şey geçicidir. Duygular ve ilişkiler de değişir. Bu anlayış durumu daha akıllıca ve sabırlı bir şekilde yönetmemize yardımcı olur. Emotions impermanence. Duyguların geçiciliği. Duygular sürekli değişir ve dış koşullardan etkilenir. Duygusal durumlara aşırı nazik ya da sert tepki vermek ilişkilerde dengesizlik yaratabilir. Duyguların geçici olduğunu kabul etmek daha dengeli ve akıllı tepkiler vermemizi sağlar. Relationships impermanence. İlişkilerin geçiciliği. En yakın ilişkilerimiz bile geçicidir.
İnsanlar değişir, koşullar değişir ve ilişkiler evrilir. Geçiciliği anlamak, her anın güzelliğini takdir etmemize ve hayatın getirdiği değişimlere hazırlıklı olmamıza yardımcı olur. İlişkilerin geçici olduğunu kabul etmek, anın değerini bilmemizi ve değişimlere karşı daha esnek olmamızı sağlar. Bırakmak, letting go, geçicilik, bırakmayı öğretir. Herkese sürekli nazik olma düşüncesine saplanmak yerine, ilişkilerimize ve etkileşimlerimize açıklık ve uyumla yaklaşmamızı sağlar. Bu, ilişkilerimizin ve etkileşimlerimizin doğal olarak evrilmesine ve dönüşmesine olanak tanır. Geçiciliği kabul etmek, bırakmayı ve hayatın doğal akışına uyum sağlamayı öğretir. Bu, daha açık ve uyumlu ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. Mindfulness ve öz şefkat. Mindfulness and self-compassion. Mindfulness, şu anın farkında olmak ve yargılamadan gözlemlemektir. Öz şefkat ve mindfulness, herkese nazik olmama zorunluluğundan kurtulmamıza yardımcı olur. Öz şefkat, self-compassion. Mindfulness, kendimize de şefkat göstermeyi teşvik eder. Aşırı nazik olmama arayışında öz bakım ve öz şefkatin önemli olduğunu unutmamalıyız. Kendi ihtiyaçlarımızı ve duygularımızı fark etmek, içsel dengeyi korumamıza ve tükenmeyi önlememize yardımcı olur. Öz şefkat, kendi duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarımızı fark etmemiz ve bu ihtiyaçlara nazikçe yanıt vermemizi sağlar. Evet, bu Budizm videomuzdan bu kadar. Daha fazla Budizm videosu istiyorsanız sizi kanalımıza davet ediyoruz. Eğer abone olduysanız başka bir videoda görüşmek üzere.